Korkma kelebek, uçabilirsin. Güneş çiçeklerin üstünde parıldıyor. Irmak hafifçe kıvrılarak akıyordu. Irmağın kenarında papatyalar, menekşeler, lavantalar ve rengarenk çiçeklerle dolu büyüleyici bir vadi vardı. Bu vadide yaşayan hayvanlar her sabah ırmağın sesine uyanır, birbirleriyle selamlaşırdı. Bugünse vadiye yeni biri taşınmıştı. Küçücük, narin bir kelebek. Adı Minik'ti. Ama Minik'in bir sırrı vardı. O henüz hiç uçamamıştı. Minik sabah çiçeğinin yaprağında oturuyor, aşağıya bakıyordu. Uçmayı düşünmek bile kalbini hızlandırıyordu. Düşersem ya herkes gülerse diye mırıldandı. O sırada kulağında tombul yanaklı bir sincapın sesi yankılandı. Hey, yeni misin? Ben Fıstık. Gel, çiçekten çiçeğe zıplıyoruz. Minik biraz gülümsedi ama sadece başını salladı. Ben birazdan gelirim dedi. Fıstık anlayışla gülümsedi ve uzaklaştı. Ertesi gün Uğur böceği Lila Minik'in yanına geldi. Senin kanatların çok güzelmiş dedi. Minik utandı. Teşekkür ederim ama uçmayı bilmiyorum. Lila bir süre düşündü. Bilmemek utanılacak bir şey değil ki. Ben de geçen yıl ilk kez uçtum. Çok korkmuştum. Ama sonra bir arkadaş elimden tuttu. Kimdi diye sordu Minik. Lila göz kırptı. İstersen ben olurum. Lila ve Fıstık Minik'e özel bir yer hazırladılar. En yumuşak yaprakların üstüne çıkan bir tepecik. Altında minik çiçekler, yanında dostlar. Hazır mısın diye sordu Fıstık. Minik derin bir nefes aldı. Bir, iki, üç. Kanatlarını çırptı. Yerden bir karış yükseldi ama bir anda dengesini kaybetti ve yaprağın üstüne geri düştü. Olmadı dedi Minik ama Lila sarıldı. Düştün ama denedin. Bu büyük bir şey. O gün herkes sırayla Minik'e hikayelerini anlattı. Kaplumbağa ilk yürüyüşünü, kurbağa ilk zıplayışını. Hepsi bir kez düşmüştü ama hepsi yeniden denemişti. O gece Minik yıldızlara bakarak düşündü. Belki ben de yapabilirim. Sadece biraz zamana ve kalbimi dinlemeye ihtiyacım var.
Ertesi sabah güneş doğarken Minik yine tepeye çıktı. Vadi sessizdi. Çiçekler mis gibi kokuyordu. Minik gözlerini kapattı. Dostlarının seslerini hayal etti. "Hazırsın Minik," dedi kendi kendine. Kanatlarını açtı. Bir, iki, üç. Minik bu kez yükseldi. Hafifçe, hafifçe ve sonra bir çiçekten diğerine doğru süzüldü. "Uçuyorum!" diye bağırdı. Vadide yankılandı bu ses. Aşağıda lila, fıstık, kaplumbağa, kurbağa hepsi alkışlıyordu. O gün Minik'e cesaret madalyası verdiler. Ama Minik gülümsedi ve dedi ki, "Benim cesaretim sizden geldi." Sonra bir kağıda küçük bir not yazdı ve çiçeklerin arasına astı. "Korkma kelebek, uçabilirsin."